Tebrikler, şeytan bir oğlun oldu.
Yaşasın, insanlara günah işletecek bir şeytan daha doğurdum.
Bugün insanlara nasıl günah işletilir onu öğreteceğim sana.
Şeytan baba, insanlara günah işletmek zorunda mıyız?
O da ne demek? İnsanlar bizim düşmanımız. Bir daha böyle bir şey söyleme.
Baban ne diyorsa odur, sakın karşı çıkma.
Peki anne şeytan.
Beni iyi takip et. Şurada oturan kıza günah işleteceğim. Şimdi beni iyi izle.
Tamam şeytan baba.
Annen mutfakta iş yapıyor, hala kahvaltını hazırlamadı. Git ve annene kötü davran.
Kahvaltım nerede kaldı? Görürsün sen şimdi anne. Nerede kaldı benim kahvaltım?
İşlerim vardı kızım. Şimdi hazırlarım.
Şimdiye kadar niye hazırlamadın? Nefret ediyorum senden.
Bir kez daha göstereceğim, sonra sen yapacaksın.
Ama şeytan baba ben yapamam ki.
Yapma da göreyim. Şimdi ilerideki adama günah işleteceğim. İyi izle. Şu karşıdaki kadına kötülük yap bakalım.
Şu kadına gidip zorbalık yapayım. Kaçma benden güzelim.
İmdat, kurtarın beni.
Şimdi sıra sende. Şu bahçede oynayan kıza git ve kötülük yaptır.
Baba şeytan, bunu yapmak zorunda değiliz.
Kes sesini. Çabuk dediğimi yap.
Ben nasıl yapacağım şimdi? Ben insanlara günah işletmek istemiyorum. İyi biri olmak istiyorum. Keşke şeytan olmasaydım. Sizce ben ne yapmalıyım?